Ot tavası.
Hı, ot tavası.
Neler var? Malzemeler neler?
Nane, ısırgan.
Evet. Çok bir şey değil. Evet. Göründüğü kadar.
Ben az, az bir ısırgan zaten.
Evet, tamam.
O kadar vardı, o kadar aldım.
Tamam.
Isırgan.
Başka ne var? Onlar ne, pazı mı?
Bazı.
Bunların hepsi bizim bahçede. Allah'tan bahçe var. Olmasa ne yapardık bilmiyorum.
Bunlar soğan, taze soğan.
Bunlar da taze soğan.
Bunları ekleyeceğim hepsini.
Tamam.
Nane.
Ayıklamaya başlayalım.
Hı.
Bunlar çamur yağdığı için gördüğünüz gibi biraz böyle oldu. Yıkanınca hepsi geçecek zaten. Sorun yok. Şimdi ilk önce pazıları doğrayacağım.
Hı hı.
Sonra da
Sonra da ısırgan iseci doğrayacağım.
ısırganları. Isırganları seçmek için o yüzden annem eldiven taktı. Çünkü biraz yakıyorlar. Çok yakıyor değil mi?
Çok yakıyor. Bak bir ısırgan var buraya benziyor ama yakmıyor.
Öyle mi?
O ısırgan değil. O yapan şey.
Bu ısırgan orijinal.
Gerçek ısırgan. Hı hı. Bahçemizde
Yani bunların benzeri de mi var bu ısırganın yabanisi?
var, var, var. Ben gördüm. Şeyde de gördüm. Aldığım yerlerde de var. Bunun yabanisi. Bunu bilmeyen onu alıyor. Bunu bilmeyen onu alıyor.
Ha.
Ama bunun gerçeği bu.
Ve taze soğanlarımız. Taze soğanlar da çok pahalandı ya. Ne kadardı pazarda?
Ben hiç sormadım mı? Pahalıdır.
on, on lira mıydı? Öyle bir şeydi herhalde ya.
Ben şimdi taze soğan fazla aldım ama oraya, oraya.
Bunlar bizim bahçelermiş şunlar.
Hı hı.
Bayağı iyilermiş ya.
Alma, almadım oradan gel.
İnan var ya, yukarıdan uzaktan böyle küçük görünüyorlar.
Hı.
Diyorum ki biraz daha olsun olsun, şunlara bak, kocaman olmuşlar.
Yok canım. Yok.
Ha, bayağı olmuşlar ya. Aynı geçenki gibi. Böyle ne, ne yapacağız? Bunlar şimdi küp küp mü doğrayacağım? Bu uçlarını atıyoruz.
O kadar ufak doğramıyorum. Daha olacak mı?
Yani işte küp küp yani.
Aha, küçük. Aynı şöyle lahana gibi ince değil.
Yok yok. Ne yapacağımızı söylemedik ya. Sebzeli tava mı yapacağız biz?
Ot tavası yapacağız.
Ot tavası.
Ha.
Ya biz öyle diyoruz, ot tavası. Siz ne derseniz deyin.
Biz hep öyle diyebiliriz.
İsmi farklı olabilir bazı yerlerde. Mesela sen yapmıştın ya şey, pıtıl mi, pişi miydi neydi o?
Yani. Ben, ben bezleme derim.
Bezleme miydi o onunla yaptın? Ona birkaç yerde var ya, biz öyle demiyoruz böyle diyoruz.
Bezleme derim.
Orada böyle demiyoruz böyle diyoruz. Çok söyleyen oldu onu. Çok farklı isimleri vardı ya.
Bizim yörede de mi?
Yok bizim yörede değil ya. Sivas'ta,
O, tabii ki tabii ki. Onlar putlu pudul değil. Daha değişik şeyler değil.
Ankara'da, işte bazı yerlerde yazmışlar.
O der der. Der.
Bizim orada böyle söylenmiyor dedi.
Ben öyle, biz öyle biliyoruz. Gözleme derdik oraya öyle.
Ben ya gözleme çok yaygın evet.
Közleme, bazı yerlerde közleme değil.
Ama öyle ilginç isimler duydum ki hiç dedim ben böyle isim duymadım yani. Baya garip gelmişti bana.
Hı hı.
Şimdi biz bunları doğruyoruz. Doğradıktan sonra yıkama aşamasına tekrardan artık geçeriz.
İyi.
Şimdi soğanların, taze soğanların ayıklamasına başladık.
Hı.
Kesme bence tepelerini ya.
Uçlarını keserim.
Niye?
Üç. Ne?
Uçlarında bir şey yok.
Yok ama kesiliyor. Bunlar yıkayacak, bunları yıkayacağım da.
Soğanlar da ayıklandıktan sonra doğranmaya başlanacak.
Tabii bu soğanları ben hep katmam buraya. Bir, bir şöyle bir avuç soğan keseceğim buraya, o kadar.
Bir avuç soğan mı?
Bir avuç soğan keseceğim.
Bunlar ayıklanıp dolaba konacak.
İki tane tava, iki tane tava yapacağım. İki tavaya, iki tavaya, iki tane tava haşlandı mı azalıyor.
İki tava mı çıkacak bundan? Üç tava mı?
Bunu haşlamayın. Bunu direkt şeye koyacağım. O haşlamış olduğum pazının içine. Direkt pazıyı koysan pişme şeyleri. O zaman öyle şey yapmıyor.
Şimdi bunlar böyle ayıklansın. Ondan sonra doğrama aşamasına geçeriz.
Evet, o zaman göstereceğim. Bak ısırganla. Bunu da oraya katacağım. Otlu tavaya katacağım. Isırgan, patates, soğan, pazı. Onları hep buraya katacağım. Nane. Naneleri de burada. Ne naneleri ne oldu?
Naneler nereye gitti? Ha şuradalar.
Ha burada. Bunları çiğden katacağım. Şeyden şeyden katacağım senden. Soğanı.
Taze soğanı mı?
Taze soğanı da çiğden. Bir avuç kestim.
Çok güzel koktu. Dokundun ya şu naneler.
Çok güzel kokuyor.
Hemen koktu ha.
Aynen öyle. Bu da güzel ağlamış.
Güzel koktu.
Hı.
Bunlar da naneler. Naneler de doğrandı.
Bunları şeyden katacağım yalnız.
Oo, acayip güzel koktu ha.
Yani çok güzel olacak. Bunları şeyden atacağım yalnız. Bunları ayrıca yıkayacağım.
Bunları haşlamayacağız. Doğru.
Yok yok. Bunları şeyden katacağım işte. Kadar yemek misin?
Tamam.
Bunları doğralayalım.
Üç tane de patatesimiz vardı. Onlar da doğranacak. Küp küp olacak da bunlar da küçük küçük.
Yok yok düz.
Düz mü olacak?
Bunları düz keseceğim.
Düz derken? Patates gibi mi?
Keserken şöyle suyun şöyle.
Ha tamam. Bunları da keserken gösteririz. Üç tane de patates lazımdı. Bunları bir de ne yapacağız şimdi? Direkt atmayacaksın herhalde.
Haşlayacağım.
Haşlayacağım bir de bunu.
Haşlayacağım annesi.
Pazılarımızı haşlıyoruz. Şimdi ısırganlarımızı ekliyoruz. Bu kadar haşlanması yetiyor. Hafif ölsünler yeterli. Böyle saatlerce haşlamaya gerek yok. beş dakika mı oldu?
Ama işte kaynamadı işte.
Yok kaynamadı işte yani.
Kaynayacak sırada aldılar. Bak ne?
Hani böyle biraz kaynar gibi oldu, aldık.
Şimdi pazı. Bu kadar pişmesine rengini kaybetmesin.
Aynen. Rengini de kaybetmemesi lazım.
Tamam tamam.
Taze olsun. Oldu da.
Oldu.
Tamamdır.
Bak şimdi o tavada daha ben pişiyor.
Patateslerimiz de burada. Onlar da hazır.
Şimdi süzdüreceğim onu. Şimdi süzdüreceğim.
Şimdi hadi gel süzmeye geçelim.
Bir kişi. Ben bir kişi süzdüreceğim.
Kaşıkla ittireyim mi?
Yok yok. Ben öyle.
İlk biz sıcak suyunu döktük. Sonradan soğuk suda haşlanıyor. Şey soğuk suda haşlanıyor diyorum. Soğuk suda sıkacaksın değil mi bunları? Şimdi bakın nasıl yapıldığını gösterelim. Aynı makarnayı soğuk sudan geçirir gibi. Maksat sıcaklığını almak, elleri yakmasın diye.
En sıcaklığını aynen öyle. Yapacağım ya. Aha.
Bu şekilde yapıp diğer kaba aktarıyoruz. Bunun içerisinde ne vardı? Pazı ve ıspan şey pazı ve ısırgan var. Başka da bir şey yok.
Pazı sırga.
Diğerleri burada. Diğer taze soğanla nane burada.
Patates de orada.
Patatesleri ne zaman koyacaksın?
Patatesine de unu kattığım zaman mısırını katacağım ya neyse.
Evet.
O zaman tuzunu, patatesini o sırada ekleyeceğim.
Ha, o sırada ekleyeceğim. Tamam.
Heh.
Tamam. Mısır unu da koyacaksın buna.
Mısırını koyacağım, tuzu koyacağım.
Tamam.
Bu şeyleri ekleyeceğim.
Bunları.
Tabii. Taze soğanı, naneyi ekleyeceğim.
Peki baharat ekliyor musun sen buna?
Yok yok bak ben de.
Baharat yok. Tamam.
Çalkamamın nedeni ne biliyor musun? Hemen karıştıracağım yani. Yanmasın elim diye.
Yani soğutmak için.
Soğutmak için. Hı hı.
Tamam.
Normal olsa gerek yok.
Şimdi bütün hepsi hazır.
Hazır.
Yoğurma aşamasına geçeceğiz. Pazılarımız, patatesimiz, nane ve taze soğanımız. Şimdi mısır unumuz geliyor. Tuzunu ekledik.
Patatesler.
Taze soğan ve nane.
Taze soğan. Nane.
Az yağlanmış.
Diğer tarafını mı yağlayacaksın yine?
Evet.
Pişti ve çeviriyoruz.
Yok işte gel.
Ve hazır.
Yemeğe servise hazır.
Yapana yiyene afiyet olsun. Söylemesi bizden, yapması sizden. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.